Vize denemelerimiz oldu.
Evet.
Bunlar nasıl sonuçlandı? Neden böyle sonuçlandı sizce?
Neden böyle sonuçlandı hakkında hiçbir fikrim yok. Sonunda aldım yani dördüncü için başvurur muydum onu bilmiyorum ama.
Hani pandemiden sonra gerçekten çok daha zorlaştı. Yani çok yüksek bir profil veya hayatınızda çok çok şey değiştirerek başvurmak zorunda değilsiniz. Tamam, şimdi mesela İngiltere'ye duyduğum kadarıyla belli başlı İngiltere vize denemelerimiz oldu.
Evet.
Bunlar nasıl sonuçlandı? Neden böyle sonuçlandı sizce?
Neden böyle sonuçlandı hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu büyüklerimiz bilir.
Çünkü konsolosluk.
Evet.
<chuckles> Şu tarafa geçelim.
Yani iki kez red yedim ve çok depresif süreçler atlattım açıkçası. Üçüncüde aldım. Sonunda aldım yani dördüncü için başvurur muydum onu bilmiyorum ama.
Ya bence aslında şöyle, birçok öğrenci şundan korkuyor. Ya ben acaba daha önce vize reddi aldım, bir daha vize reddi bir daha vize alabilir miyim? İşte ki şu anda bence vizelerin en en zor olduğu dönemler diyebilirim.
Evet.
Hani pandemiden sonra gerçekten çok daha zorlaştı. 2 kere vize reddi aldım, bir daha denesem vize reddi alabilir miyim? Hayır, gördüğünüz gibi <chuckles> üçüncüde de alabiliyorsunuz ki bu illa hani böyle şey değil.
Alabiliyorsunuz yani. Üçüncü de alabiliyorsunuz.
Yani çok yüksek bir profil veya hayatınızda çok çok şey değiştirerek başvurmak zorunda değilsiniz. Bazen gerçekten konsoloslukta hani sizin vizenizi okuyan kişiyle de doğru orantılı olabiliyor. O kişi olumsuz sonuç verebiliyor. Her şey olabiliyor yani aslında.
Evet.
Tekrar başvurduğunuz zaman gördüğünüz gibi böyle pozitif de sonuçlar alabiliyorsunuz. O yüzden hayatımızın sonu olmadığını da söylemek istiyorum burada.
Ama bence en zorlayan şey süreç oluyor. Yani vize süreci başladığında pasaportunuzu filan konsolosluğa ilettiğinizde evde gerilmeler başlıyor artık içinizde böyle. Çünkü her şeyi gideceğim gibi planlıyorsunuz. Red yiyince aslında bir de o süreci red yiyorsanız eğer 8 haftayı falan buluyor.
Evet.
Ondan sonra da şey oluyorsunuz artık böyle yani depresifleşmeye geçiyorsunuz. Evde kendinizi kapanıyorsunuz falan. Yani o süreç çok zor oluyor. Bir de bunu iki kez yaşıyorsunuz. Ben yetmedi üç kere yaşadım.
<chuckles>
Yani sonra gülmek varsa yani sonunda sıkıntı yok ama yani o süreç en çok zorlayan. Bir kere daha red yer miyim değil. O bekleme süreci.
Evet, yani ben şeyi anlayabiliyorum. Mesela bazen 6 ay sonuçlandığında vizeleri 6 ay bekleyen öğrenciler oluyor. Onların en zor <chuckles> Evet, ya onların en zoru şey oluyor yani hani 6 ay boyunca işe girsem giremiyorum.
<laughs> 6 ay çok iddialıymış yani.
Yeni mezun oluyor genelde bu öğrenciler. Bu sefer ne olacak? İşe girsem giremiyorum. Ya bazen öğrenciler diyor ki ben spor salonu üyeliği bile yaptıramadım. Yani hiçbir evet yani
Yaşayamıyorsunuz ki. Plan yapamıyorsunuz. Yani plan seven bir insansanız ancak günlük plan, haftalık plan bile zor yapıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki yani işte şuraya gidelim mi?
ha çıkacak, ha çıkacak. <chuckles>
Ya belki pasaportum gelir, ben evde kalayım. Evde kalmaya alışıyorsunuz bu sefer. Mutsuzluğa alışıyorsunuz, konuşmamaya alışıyorsunuz filan. Çok yani aslında sakıncalı durumlar bence.
Yani önermiyorum. Çok fazla.
<laughs>
Ama başvurun tabii yani. <laughs>
Ya, aslında hakikaten öyle. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Bekledikçe insanın içinde, hani, ne yapacağım, nereye kadar gidecek, bu süreç devam edecek mi? Hakikaten, hani, böyle arkadaşlarıyla tatile gitmeyen öğrencim var. Diyor ki mesela, işte, zaten İngiltere'ye gideceğim, paramı boşuna harcamayayım. İşte, şöyle yapacağım, yok yok yok, <chuckles> kıyafet alacağım, yok ya, gerek yok, orada işte yağmurluk atarım falan. Ya böyle <laughs> Evet, yani, hani, hakikaten insan erteliyor çünkü hayali var ve bir beklentisi oluyor.
Biz bunları konuşmamıştık. Çok tanıdık gelmeye başladı. Evet.
Ama işte gerçekten o hayal gerçekleşecekse işte böyle oluyor.
Değiyor mu acaba?
Değiyor mu?
<laughs>
Evet, hadi soruyorum.
Ya aslında başka bir yerde yaşayamayacağım bir deneyim yaşıyorum şu anda.
Hı hı.
Evet, kendime göre. <laughs> O yüzden ya aslında değiyor tabii ki de.
<chuckles>
Yani her gün başka bir deneyim yaşıyorsunuz ve aslında her gün bir günden, yani bir önceki günden daha fazla büyüyorsunuz. O yüzden bence güzel bir şey ve kendi başınıza burada hareket etmeniz, çevrenizi tekrardan oluşturmanız, hayata aslında bebek olarak değil de burada büyümüş bir şekilde başlıyorsunuz ve o çok etkili oluyor size.
Sıfırdan başlıyorsunuz ama, değil mi?
Sıfırdan başlıyorsunuz ama birikiminiz de var yani bu sefer. Hani ağlayarak gelmiyorsunuz bu sefer bu dünyaya. Ağlayabilirsiniz süreç içerisinde. <laughs>
<laughs> Bu olabilir.
Ama yani günün sonunda güzel oluyor bence.
Ya aslında şöyle, hakikaten çok zor. Özellikle Londra, yurt dışı bir kere hiç tanıdığınız kimse olmuyor. Tabii bazılarımızın dayıları Londra'da olabilir, bilemiyorum.
Olabilir.
<chuckles> Ama ne olursa olsun yani dil bilmiyorsunuz.
Evet.
Restoranta gideceksin, sipariş vereceksin. İngilizce, yani tamam biz İngilizce öğrendik, biliyoruz diyerek geliyoruz, yola çıkıyoruz belki ama o İngilizce o İngilizce değilmiş. Onu öğreniyoruz. Ardından otobüse bineceksin, yol bilmiyorsun, arkadaşın yok, kimle sohbet edeceksin? İşte ya her şey baştan sona sıfırlanıyor. Bu sıfırlanınca ya bir kere üniversite okumak için şehir dışına çıkan bir öğrenci için bile hayat çok zor gelebiliyor. Çamaşır, bulaşık, ütü, her şey bir anda sana yükleniyor. Aile yanı <chuckles> değişince hayat da bir anda değişiyor.
Evet.
Her şeyin sorumluluğu, sorumluluk, sorumluluk derken bambaşka birine dönüşüyorsun aslında. En sancılı süreç de bu, böyle hani ipek böceğinin kozasından çıkmasına benziyor ve gerçekten çok zor.
Tabii.
Bu zorluğu bilerek gelmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hani gerçekten istemiyor ve sağda solda bir yerde görüyorsa öğrenci, buraya gelince olmuyor.
Hı.
Yani hayat bütün fırsatları sunsa da ondan bir şey çıkmayabiliyor. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.